Arkadaşlar.
Ay. <laughs> Pardon.
Sabah yine beş. Yine beş. Lanet olsun ya.
Bana tost yapıyor. Benimki buradaymış. Ya bu ne hal ya? Ya bu ne hal?
Günaydın.
Geçen vlogda aynı bu saatlerde burası karanlıktı. Yaz geldi. <laughs> Yaşasın. Heyecanlıyım.
Bunu Cem.
Cem sen çeker misin bizi rica etsem?
Aa, yorumlar alalım. Nasıl bir sabahtı?
Gerilim dolu bir sabah.
Gerilim mi? Niye ya, otobüste geldik işte rahat rahat.
Partnerim yok. Kanalı sana teslim etmek istiyorum ben.
Etmişti.
Bayağı iyisin.
Bana teslim. Hmm, kod falan yazarım ben ama sıkıcı olur.
Ağzıma sıkıntı şu an.
<laughs> Efendim?
Çok gergin ya.
Deniz. Heykel gibi duruyorsun. Heykel çocuk.
Ee, bagaj vermek istiyorum.
Ya bu nedir ya? Yıl olmuş iki bin yirmi bir, şu teknolojiye bakın ya.
Devam ki. İşlemi tamamla.
Ben de yapabilir miyim lütfen? Oh my god! Wow! Bavulları verdik. Yani Cem şöyle bir espri yaptı. Cem, Ece'nin partneri. Bunu defalarca vurgulamak istiyorum. Çünkü bu espriyi yapan insanı herkes tanısın. Arkadaşlar ya dedi, karnınız acıktı mı? Şurada bagaj sarma varmış.
Na na na. Ya tam döndürürüm ya. Kızdan var ya, bazen nefret ediyorum, nefret. Loy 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 loy. O ritim. Olmaz öyle değil. Olmuyor. Ritim.
Ya şu nezaketi bir bitirin artık, şu nezaketi.
Ben bakarım.
Bak geliyor zaten. Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Vlogger olmak istiyorum.
Menünün baskısı o kadar kaliteli ki.
Bana ne önerirsiniz?
Bir tane telefon, kamerayı aç, bas. Bu kadar.
Biz o espriyi anlamadık Nazlı'yla. Hocanın story attı.
Hangi? Ben de anlamadım.
<laughs> Cem anlamadıysa kimse anlamamıştır.
Bugün gelmiş olduğumuz noktada birazdan çok güzel bir kahvaltı edeceğiz. Yarışma öncesi. Yarışma öncesi kalbimizin açık, beynimizin odaklanmış ve ruhumuzun dinlenmiş olmasını istiyorum. Sambanızın bol bounce'lu, çaçanızın gergin ve rumbanızın da seksi olmasını istiyorum.
Geldik. Otele geldik. Ay çok heyecanlandım.
Arkadaşlar bir buçuk yıl sonra yarışacağız. Tam olarak dört beş saatimiz kaldı. Tuva gel lütfen heyecanımızı paylaş. Yarış! Yarış! Oo! Bir, iki, üç,
Haydar'cığım oteli beğendin mi?
Oteli aşırı beğendim. Şuraya bakar mısın? Şu su havuzunda yüzesim geldi şu an.
Senin yorumlarını alalım Gizem.
Ben nerede yüzeceğimizi anlamaya çalışıyorum şu anda. Çok küçük abi yüzme yeri.
Çok havuz.
Yetmedi ya, yetmedi. Alperen?
Orası yetmezse ileride bak bir, de, bir mavilik daha var.
Kaç veriyorsun otele?
Üç.
Altısı var ya.
Altı.
Dördü var. Oteli aşırı beğendim. Dördü var.
Abi bu ne kadar alakasız sayılar verdiniz. Arkadaşlar bronzlaştık. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Bak bak şuna bak.
Şunlara bakın. Evet oluyor.
Bak şuraya bak, şuraya bak.
<gasps> Çok kötü. O zaman sizinle...
Ya bize başarılar dileyin. Gerçi bunu izlerken çoktan sonuç belli olacak ama olsun. Siz dileyin ya. Bir sonraki yarışmaya nasip olur.
O zaman saç makyaj yapılınca görüşürüz. Bye. Kızları odada bıraktım. Şimdi saç yaptırmaya gidiyorum.
Arkadaşlar hazırlandık. Ece ilk başta yarışacak. Onun için aşırı gergin. <laughs> Ve videoyu ben çekmem gerekiyor. Ve videoyu benim çekmem gerekiyor.
Uy sen ne kadar güzel oldun.
O ne?
Şey, e,
Ha. Evet, Ece çok gergin arkadaşlar. Ece'nin yanına gitmeye bile korkuyorum ama gideyim. Evet. İşte reis izleyelim. O kadar da gerginsin diye anlattım. Gayet kamerayı görünce tatlılıklara boğuldun. Nasıl hissediyorsun? Hadi bunu ileride bunları izleriz.
Biraz heyecanlıyım. Biraz heyecanlıyım. Şu anda bir nefes var.
Ama güzel heyecan.
Evet, güzel.
Tamam, harikasın. Haydi oraya gidiyoruz. Sahneye gidelim. Eceler çıkacak şimdi. Haydi Ece. Bravo Ece. Bravo. Woo! Bravo, çok iyisin. Devam devam. Bravo Ece. Bravo Ece. Woo! Haydi Cem. Bravo Ece. Gördüm. Bravo. Bravo.
Şimdi karşınızda beşincimiz. Ritim Dans Sporları Kulübü'nden yüz yirmi dokuz numara Duygu Fatih Demir.
Bravo.
Bravo Tuğba!
Alkışlarınızla birincimiz yüz
Evet, madalyalarını alıyorlar şu anda. Koronadan dolayı kendilerine madalyalarını kendileri takacaklar.
Kocaman bir alkış alabilir miyim?
Şampiyonun yanına gidiyorum. Lay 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 kardeşim.
Kazandık.
İşte bu. Kupanızı görelim. Bravo. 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 Bravo, bravo, bravo. Bravo Gizem. Bravo Nazlı aşkımsın. Hadi Nazlı.
Sıradaki dansımız Çiki çiki çak çak çak.
Çiki çak. Hadi Alperen. Hey! Devam et. Hadi Nazlı. Hadi Alperen.
Dördüncümüzü açıklıyorum. yüz on sekiz numara Ritim Dans Spor Kulübü Deniz Yolcu. Üçüncümüz yüz on dokuz numara Ritim Dans Spor Kulübü. Tüm dansçılarımıza teşekkür ediyorum.
Abi yeter, çocuklarla burada da mı konuşuyorsun ya? Bu nedir ya?
Ya ben işte Ay neler oldu?
B klasta biz birinci olduk.
Bravo. Konfetiler.
Sen
Pardon. Biz de C klasta üçüncü olduk.
Sonra yemek yedik zaten, bir şeyler içtik falan. Ölüyorum ben.
Ece o kadar
Kanka nasıl anlatayım?
Canlan biraz ya, enerji.
Evet ya.
Nasıl anlatayım ya?
İnsanlar videodan çıktı ya. Bizim kulüpteki herkes bizden önce yarıştı. Sonra herkes onun için bizi izlemeye tribünlere böyle oturmuş oldu. Böyle herkes bize bağırdı delicesine. Herkes alkışladı. Bayağı güzel ortam vardı. Müzikler de çok iyiydi. Bilmeyenler için bize hangi müzik çalacağını bilmiyoruz yarışırken. Ve bu saçlarla uyuyacağız merak ediyorsanız. Yarın çünkü ikinci günü var. Türkiye Şampiyonası var yarın.
Uuu, yarın görüşürüz.
Tuğan sen kendine çekseydin. Döndür Tuğan'ı.
Selam aşkolar.
Kafam var ya, beynim çekildi böyle artık.
Ece nasıl uyuyacaksın onu da göster.
doğru. Böyle, bak şöyle uyuyacağım.
Sizi seviyorum aşkolar.
Günaydın.
Günaydın. Üç. Video mu? Aa, bu videoymuş ya. Nasılsınız?
Karpuz yiyorum.
Nasıl geçti?
Yani bazen böyle...
Ece ile ilgili bir tane bir tane kötü. Çok çok çok.
Somurtkan. Somurtkan ama aslında neşeli birisi.
Tanıyor partnerini. Sen tanıyor musun?
Evet.
Alperen'in bir iyi bir kötü özelliği.
Alperen teknolojiden çok iyi anlıyor, tamam mı? Ve bunu sürekli satmaya çalışıyor. Yani sürekli herhangi bir antrenman ortasında diyorum ki al diyorum hoparlörden bu sesi niye böyle geldi ki diyorum. Antrenmana on beş dakika ara veriyoruz. Hoparlörden neden o sesin çıktığını bana bilimsel açıklamasını yapıyor. Yani çok saygı duyuyorum bilime ama antrenman arasında değil. Lütfen Alperen, yetkililere sesleniyorum lütfen.
Sabah saat on. Adezyon, kohezyon konuşuluyor şu an. Arkadaşlar biz sizle konuşacaktık normalde ama zaman bulamadık. İnşallah dans hakkında konuşacağız. Bu yarışma sonrası konuşabiliriz diye düşünüyoruz.
Bugün Türkiye Şampiyonası var. Tekrar hazırlandık. Gördüğünüz gibi makyajlar yapıldı yine. Kostümler giyildi. Isınmaya gidiyoruz. İnşallah bir ara sohbet edeceğiz.
Edeceğiz. Edemezsek başka videoya artık.
<laughs> Hayırlısı.
Hayırlısı. Hadi bakalım.
Bravo!
Yatay çekmeniz lazım dediler. Siz burayı kesersiniz. Yatay çekeriz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu da böyle bir vlogtu. Bütün kulüpçe odada oturuyoruz. Hocam burada oraya dönmeniz gerekiyor.
Evet. Şu ortadaki kız da şey, diğer arkadaşı. Bu gözlüklü onun partneri aslında.
Aslında.
Oda sahibi.
Oda sahibi.
Bu videolarda hiç olmayan kişi benim. Yine olmayacağım. Cem'i aynadan çektim, sanat yaptım. Şey demeniz lazım.
Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.